Devinimi artırabilmemiz özel önem arz eder canlar. Şu ana kaynak olan her kim varsa muktediriyeti kodlayacak yoğunlukla buradadır. Sistem, nizam, düzen kültü olarak gerçeği dinledik, dilledik. Sizin çalışmalarınız özel önem arz etmede ve sizler öncelikle kendi yüreklerinizle dirilikleri kodlamaktasınız. Işığa bakmak, ışıkla dilleşmek, yolu bulmak mutlaka önemlidir ama kelamla kodlanmış bir levhi olmanız da gerekir. Eğer sizler levhi kodlamalara kalem olabiliyorsanız öz gerçekliği halik kılabileceksiniz. Dünyanın sır olan ilmi budur. Hepinizin kelamı budur, yaşamı budur. Siz ölüyü diriltecek güçtesiniz. Bunları anlayınız. Kantara koymadık kimseyi, yolu kodladık, ışığı yaktık ama zakar olduk, zabura kaydı yaptık ve biz barış ilmiyle dilleştik. Şimdi çalışmaları özellikle kötülükten uzak tutabilmek için yalın ve hakiki olan biliş kayıtlarını buraya alıyoruz. Üzerinde görev taşıdığımız bu planet mutlaka çalışmaları kodlayacak güçtedir. Hepimizin geçişlerini yapabilir bu planet. Burada kodlayıcıyız ve kodlanan herkesi hak ederek yağmura kayıtlayabilecek güçteyiz. Ve bizim için önemlidir bu. Şimdi dünyadan söz edeceğim size. Planet meşale oldu bugün. Eşyanın ilmiyle çalışıyoruz burada. Burada yaptığımız her şey kalem içindir. Ve bizler burada kodlamalar yapıyoruz. Ses ilmiyle yaptığımız tüm kodlamalar yağmurun levhi kaydında ışığı kodlayacak güce ulaşıyor. Herkes kendi yağmurunu yağdıracaktı ve yağdırmaktadır. Bu yağmur ışık kodlamalarını toprağa çekmektedir. Bütün kelam olanlar kendi yağmurlarını yağdırarak ışık tohumlamaları yaptılar. Ve bu tohumlamalar kürzi zaman sahalarını kodlayarak kayıtladı. Hepimizin özeli vardır, görevi vardır. Levhi kapıda ilahi kültü de vardır ama hepimiz biz olarak görev taşıyoruz burada. Yani hepimizin beşer kayıtlamaların örtüsünü örtüp yüreğe kodlanarak kalem olabildiğimiz için lekeleri temizleyerek çabuk yorulmadan yağmur olarak kayıt yapıyoruz. Yaptığımız her kayıt ışık porları haline dönüşüyor. Bu ışık porları ışık toprağına tohum oluyor.
Ve hepimiz ışık porlarıyla tohum olarak kelam oluyoruz. Bütün kötülükleri yaşayan herkes kendi yoğunluğunda mutlak kurullara kayıtlanıyor ve bütün kötülükleri aşıyor. Bunun içindir ki planet sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Burada önemli olan ışığı kodlamamızdır ve bunu kodluyoruz. Bütün kötülükleri aşarak çok önemli bir dünya kültü olarak kayıtlar yapıyoruz. Planetin şarkısı okunuyor şu anda ve bu şarkı şavkı şevki hak olanın ilmiyle kodlanıyor. Hepimiz cennet kapılarında cevheri kelam olarak cennet oluşturuyoruz. Saltanatın siyah kelamı vardı. Bu kelamı kodladık ve öz göklere vardık. Artık siyahın üstü bir renklenme başladı. Bu renklenmede her şey tahdissiz olarak koru beni demeden kendi yoğunluğunu kodlayıp koruyarak toprağa tohum olacak. Öyle renkler oluşacak ki bugün bildiğiniz ama ilimle dinleyemediğiniz kelam olan o renk kodlamaları hepimizin şarkısına dönüşecek. Her bir renkte kendi levh-i kapınız olacak ve büyük kötülüklerin önü alınacak. Şimdi çayın demi hepimizin ilmiyle kodlandı ve bu demle mutlak kayıtlamaları başlatıyoruz. Hepimiz kendi levh-i kapımızı kendi renklendiriciliğimizle kodlayacağız. Yani herkesin kendi frekansında, kendi levh-i kapısında kendi rengi kodlanacak. Bütün Amon kapıları da burada olacaklar. Şimdi canlarım, kökü sahaya inenlerin çoğu bunu anlayamamışlar, soruyorlar. Nasıl bir ilimdir ki bu? Ben buradayım ama ne yaptığımı bilmiyorum diyorlar. Dağım, sen neyi bildin ki bunu da bileceksin? Senin ilmin yok ki. Seni buraya almadık. Sen şarkılar okuyup geldin. Senin ilmin yok ki can. Hepinizden beklentim yağmur olmanız, yaşama inmeniz, lokomotif olmanız ve sınırları kaldırmanızdır. Sahaya inen herkesin kelam olduğunu düşünemem ama insanlık kodlaması gerektiği için bu çalışmayı yapmalıyız ve yapıyoruz.